Berlin, dün akşam ateş saldırısına uğrayan beş Türk, onun içinde üçü çocuk olarak hayatlarını kaybettiler.
Kartel bir numara en büyük, cehennemden çıkan çılgın Türk. yirmi beş yaşında yüz binlik araba, nereden geldi bu para? En iyisi sorma, anlamazsan kafan alma sorma. Yaşadığım yeri tanımıyorsun sorma. Her gün savaş, caddeler kan, kan bile kırmızı değil kara kan.
Karakan geri geldi buraya, hakkınızı arayıp sormaya, geride kalanları uyarmaya, beraber olup bu karteli kurmaya, elini vicdanında koyup da söyle, bu hayat ne kadar sürecek böyle? Kartel deyip de geçme, bize güvende yanlışı seçme.
Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza. Hadi bırak onları gel yanımıza.
Gel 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 kartele gel, bilmiyorsan sana öğretirler. Gel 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 kartele gel, karteldekiler kan kardeşler.
doksan beş Kartel direkt gelir sana ve şu anda R C E konuşmakta. Kartel yan yana can cana beraber. Almanya'nın caddelerinden al sana haber. Durum beter bak, kartele saygı göster. Bomba rap şeklinde geliyor. İpucunu yaktık, ateş devam ediyor. Bana sana ona buna kuvvet veriyor. Konuş da söyle de susma da sende. Problemin çözümü bizde ve bende. Yabancısın diye seni ezemesinler. Kartel Almanya'nın üç köşesinden. Bam bam bam, kartel vurup geçer ama kim bulacağını iyi düşünüp seçer. Bütün genç insanlar kartele hazırlar gibi geliyor bana, yoksa şüphen mi var?
Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza. Hadi bırak onları gel yanımıza.
Gel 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 kartele gel, bilmiyorsan sana öğretirler. Gel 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 kartele gel, karteldekiler kan kardeşler.
En Karakan D C P, un por ese cartel, mamma mía, eso que es. Lo digo en español, motherfucker, esta vez. Señoras y señores, muy real como lo ves. El negro, blanco juntos y por cierto face to face. Para que sepan nazi que cartel folla play. Hasta la vista, baby, bombón y se cree. Son babalú en negro, aleluya y respeto.
Vurgu koymamız yerine gerek. İttifakı kurduk hedefimize direkt. Kartalları letiye çevirdik, yeter bekledik. Şimdi size mesajımızı getirdik.
Şlik şlak, çak elimi dinle bana bak. Karakan L G şebekemi kafana tak. Birliğin örneğini öğren, T T'yi bırak. Yok siyasi şebekemi çelik bileğine bir tokat.
Şlik şlak, hadi lan bir adım geri at. Al sana şebekeden bir nasihat. Hakikati tat bir birbirimizi desteklememiz şart. Fakat unutma bizi yaşatan tabiat.
Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza. Hadi bırak onları gel yanımıza.
Gel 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 Kartele gel, bilmiyorsan sana öğretirler. Gel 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 kartele gel, karteldekiler kan kardeşler.
Kartel kartal gibi havaya kalkar, kanadını açıp ve göklerde uçar. Kanlı pençesiyle göçmen gibi yaşar. Yaşaması için savaşır ve parçalar. Arkada yandan önden karalar yaralar. Ama gereği yok. Çünkü kartele kardeş lazım hem de daha çok. Ben çıkıyorum hem Ali şebekemden kork.
Einer für alle und alle vereint. Das Kartell, jetzt pass auf, denn wir dringen in dich ein. Zieh dich warm an und dann lang, komm ran. Denn die D C P zeigt nicht allein, was sie kann. Wir haben Karakan im Nacken und ihr Reim wird dich packen. R G E deckt den Rücken, um den Abzug zu drücken. Jetzt kommt das Kartell, also macht euch bereit, denn es reicht euch die Hand, wer auch immer ihr seid.
Karakan L C ve Cinayet Şebeke K buluşup dolaşırız biz her gece. Çünkü kartel uyumaz, hiç kimseden korkmaz. Kan kardeşler hiçbir zaman ayrılmaz.
Ye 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 yo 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 yo. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün konumuz rap. Rap'in nedir, ne olduğunu, ne olmadığını, yenilen bir şey olduğunu, yenilmeyen bir şey olduğunu. Yani atem tutan ben seni, şekere katan ben seni, akşama annen gelin, annen ya da baban gelince oy, öpem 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 seni. Türküsü rap midir değil midir? Ya da ne bileyim, oy bulancak bulancak, oy bulancak bulancak, bu işler ne olacak, bu işler ne olacak türküsü rap midir? Veya çayıra karşı yatır beni, tırmala beni, kaşı beni türküsü R and B tarzı mıdır? Konularını tartışmayacağız. Tartışacağımız ya da şizofrenik olmasın, konuşacağım konu Türkçe rap ve rap'in kendisinin politik olabilirliği üzerinedir. Çok akademik konuştum. Aman Allah'ım. Ne kadar da kaslıyım, ne kadar da seksiyim. Her neyse, konumuz bu değil. Konumuz şu. Rap nedir? Nasıl bir şeydir? Yenilen bir şey midir? Yenilmeyen bir şey midir? Rap yetmişlerde zencilerin bu plakları oynatmaya başlıyor, başlaması başlıyor. Aslında rap'in tarihi önemli değil. Rap'in ne yaptığı önemli. Rap ne yapar? Rap diğer tarzlardan daha serttir ve daha bir şeyi direkt söyler. Aşk mı anlatıyor? Aşkı direkt söyler. Savaş mı anlatıyor? Savaş direkt söyler. Diğerleri gibi, e, müziğin pek bir önemi yoktur. Önemli olan sözler, müziğin uyumudur. Yani mesela popta ya da başka bir türde arkaya müzik koy ve istediğini söyle. Aa müzik güzel dersin, bırakırsın. Fakat rapte öyle değildir. Rapte sözle müziğin uyum sağlaması gerekiyor. Yani şimdi düşünsene vasiyetin üstüne şeyin beat'i olduğunu. Vasiyet, Sagopa Kajmer'in vasiyeti üstüne E, Adana merkezinde olduğunu. Tamam, en protest ya da en saçma sapan örneği verdim. Daha e, akla yatkın bir örnek vereyim. Ya da sağ yanın kırk kuruş, kırk kuruşun üstüne gölge haramileri beat'i olduğunu. Uymaz. O yüzden sözle beat'in uyumlu olması rapte çok önemlidir. <laughs> Sanki bu işi çok iyi biliyormuşum gibi konuşuyorum fakat bu işten bir nok, bak nok diyorum, aklımda başka bir şey gelmesin genç adam. Nok. Anladığım yok. Ama bu işi yapan arkadaşlarım var. İsim vermek istemiyorum Krypton, isim vermek istemiyorum X-Ray, isim vermek istemiyorum. Hakikaten bunun ismini vermek istemiyorum çünkü Şubat tatiline kadar çıkacak. Eskiden bizim okuldaydı. Şimdi İzmir'de bir yerde okuyor. İsmini hakikaten vermek istiyorum. Tanıdığım insan, çok tatlı bir insan. Bugün konuştuk da. Çıkartırsa fakat söyleyeceğim. Ben de baya böyle takipçisi bin kişi olmuş falan gibi konuşuyor ama hayaller iki bin görüntüleme, üç bin görüntüleme, YouTube'dan kazanılan para dört yüz beş yüz, gerçekler sıfır dolar ve otuz beş görüntüleme. Buradan dedim, demek istediğimi anlamışsınız umarım. Dinleyin beni. Her neyse. Türkçe rap'e gelelim. Türkçe rap ilk önce Türkiye'de çıkan bir şey değil. Türkçe rap'in çıkış yeri Almanya. Kartel. Başta çaldığım adam. Hani gel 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 kartele gel, karteldekiler can kardeşler. Kartel en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk diyor ya adam, işte o kartel o. Hani başta çalan şarkı zaten biliyorsundur beni dinliyorsan. İşte kartel, onu söyleyeyim dedim. Bunlar Almanya'da <clears throat> Türklere karşı yapılan sa-, saçma sapan ayrımcılıklara karşı yahu biz buradayız diyen tipler. Gerçi şu an hala var. Massaka tarzı, Killa Hakan. Gerçi Massaka'ya bir şey diyen adamın e, şeyinin, sen söyle, kalçasının daha böyle, yani kalçası büyük olmalı. Yani Massaka'ya biri bir şey diyorsa kalçasına güvenmeli hakikaten. Çünkü kalt, e, Massaka Latin kalçası, kalçası seviyor. O yüzden kurtulabilir. Her neyse, anlatmak istediğim şu. Almanya'dan çıkıyor. Fakat hala Türkiye'ye uyumlu mu değil mi tartışması var. Tabii o zaman da doksanlar işte yeraltı operasyonları falan fişman. Bu arada hatta durun. Şu an bir beş dakika falan, beş dakika değil de bir iki saniye durun. Google Chrome açıyorum. Yeraltı operasyonunun yeraltı operasyonu yanlış olmasın. Bakayım. Ha, pardon, rapor rapor. Rapor birin raporun klibinde oynayan raporun rapor diye bir rapçi grubun bir klibi var ve klibinde kim oynuyor sizce? Ona hangi ismini analım dersiniz? Tabii ki de D J Mike Check. Yani Sagopa Kajmer. Yani Silahsız Kuvvetler. Yani bla bla bla. Sagopa'nın ilk oynadığı klip.
Sago da biliyorsunuz ilk olarak D J olarak başlıyor bu işler yani. Ve yabancı şarkılar dinliyor. Şimdi benim öyle arkadaşlarım var ki tanıdığım. Adam Sago'yu böyle yirmi dört saat, yirmi beş saat böyle uuu tarikat yoluna çıkma adam sanıyor. Ya Sago dediğin adam number one gibi büyük um, yabancı kanal, radyo, radyo kanallarında, hakikaten yabancı, çoğu yerde yabancı kanallarında işte chill house tarzı, house müzik tarzı, rap tarzı, hip hop tarzı müziklerin ustası olarak yetişmiş bir adam. Batıya yani yabancı, yabancı şarkı senden daha iyi bilir fakat biraz farklı yapıyor diye yafta oluyor. İşte milletin ağzı şey değil ki, ne değil ki, torba değil ki bilirsin. Her neyse, konumuz bu değil. Konumuz Türkçe rap. Sonra iki binlerde, iki binlerde Türkçe rap değişiyor. Niye değişiyor? Çünkü Almanya'da, Almanya'da anlatılanlar, bu konular Almanya'da anlatılanlar bir yerden sonra bize şey gelmeye başlıyor. Hmm, bence öyle yani. Almanya'dan, Almanya'dan Türkiye'ye gelirken rap biraz sistem değişiyor. Çünkü Kartel'in, R J A'lerin anlattıklarıyla Türkiye'deki mesela biraz farklı. Ve o zaman ne oluyor? Babalar birazcık daha konu değiştiriyor. Bu arada aklıma gelen ilk M C'ler mesela o dönem iki binler, iki bin iki, iki bin üçler tabii ki de Sagopa Kajmer, Ceza, Gerçi Sagopa Kajmer Silahlı Kuvvetleri ismi var. Ceza, Nefret, İstanbul'da birkaç grupta. Hatta Kiralık Aşk dizisinde oynayan bir adam var. Şimdi ismini unuttum. Ee, Şubat'ta da oynadı. Mesela o adam eski rapçi. Fuchs var. Ee, şu an hala devam eden kendi kariyerine Serhat var. Hani Rock'un Rap Serhat'la teslim ederiz dediği adam. Sonra başka kim var? Öyle insanlar var. Ama en tanışma, tanış, en tanınmışları Sagopa Ceza. Niye? Çünkü ha bu arada Fuat Ergin tabii. Şimdi ikidir şey konuşuyoruz burada. İşte Almanya diyoruz. Tabii de Fuat Ergin. Yani şu, yani şunu diyen adam.
Sıkıntı yaşadık.
Anladım onu ben.
Benim verse'üme girerken biraz uzadı parça, o yüzden ilk bölümde freestyle yaptım. Tamamen free.
Ciddi misin gerçekten?
İsterseniz tekrar verdiğiniz her kelimeden freestyle yapabilirim.
Yok yok, gerçekten freestyle miydi o?
Tamamen freestyle'dı. Yemin ediyorum.
Oh yeah man.
Şerefimin üzerine.
Oh yeah man. Oh yeah. Oh yeah. Yani gerçekten çok iyi kardeşim. Yol ortasında yürüdüm ben, bana göre değil kaldırım. İçimde yaşayan ölü çocukları kürtajla aldırım demişsin. Yeah man. Yeah.
Benim puanım sana dokuz kankam.
Eyvallah abi, sağ ol.
Yani bunu biliyorsundur. Eğer iki binden sonra genç olmuşsan, yani çocuk olmuşsan ve birazcık raple uğraşıyorsan bu lafı biliyorsundur. Fuat Ergün'ün. Sana puanım dokuz kanka. Her neyse. <clears throat> Tabii iki bin üçten sonra Sagopa Ceza ayrılır. Kavga ederler. Sagopa Ceza'nın o ünlü kavgaları falan. Sagocular, cezacılar. Ben ortaokulda yakalandım o hastalığa. Sagocular, cezacılar. Bizim bir sene Sago müthiş gitti. Bayağı herkes yok ya Sagocu falan. Pardon, Ceza'ydı ilk önce. Sonra ben o yaz bütün Sago şarkı, yani Ceza şarkılarını dinledim. Bayağı böyle. İşte mürekkebi doldurdu, doldurduğumdan başla. Şaşkın oğlan, şaşkın ördek tarzı falan hepsini dinledim ama hepsini bak. Aklına gelecek hepsini ama öbür yaz, öbür yıl bir geldim. Aman Allah'ım. Herkes Sagocu olmuş falan işte böyle. Herkes Sagoculuk yapıyor. Sonra Sago tarz değiştirdi. Sago'nun tarz değiştirmesine bir şey diyeceğim yok çünkü yani kendi kararı. Aslında tarz değiştirmedi. Birazcık daha bu iş daha yüksek yoldan yapmaya başladı yani. Birazcık daha işe birazcık edebiyat kattı çünkü. Türkiye'deki rap'in aslında değişimine en büyük örnek Sago. Konu buraya geldiyse çünkü Türkiye'de edebiyat çok geniş, çok güçlü. Bunlar da, bunu en iyi anlatan laf şeyin Aziz Nesin Türkiye'de e, insanların üçte dördü şeydir diyor Aziz Nesin, şairdir. Yani bu bunun ne demek? Herkes, hepimiz şiir yazma kabiliyetinde bulunuyoruz. Hepimizin vardır bir yerde defteri geçmişi. Her neyse, Türkçe rap'te birazcık daha şiir, birazcık daha uf, birazcık daha durgunluk. Ne yapıyorum ben? Maneviyat, mistizm katan Sago'dur. İyi yapmıştır yalnız. Kötülüğü falan yok, müthiş yapmıştır. Bu işi çok çok iyi yapıyor. Yani hala yapıyor. Mesela bilmiyorum. Bence mistik bir şarkı. Tabii Naber öyle değil. Naber birazcık daha hareketli. Çünkü kendisini anlatıyor. Bir Olgura ile yaptığı Naber şarkısı birazcık daha hani ortamın uymak değil de tarzını değiştirmek, tarzıyla oynamak. Güzel olmuş ama ben çok beğendim Naber'i. iki bin üçten sonra Ceza Sokağı ayrılmasından sonra ve birkaç şeyden sonra rap şehirlere göre değişmeye başlıyor. Mesela İstanbul tarafı, yani İstanbul'daki rapçiler Mersin'den gelen Sağyan gibi, ama İstanbul'da yaşayan, şimdi yanlış olabilir, düzelte, ben düzeltebilirsin, bakarsın bir yerlere. Mersinli Sağyan kardeşler, Sağyan patron kardeşler, Da Poetler falan. Sonra Eskişehir, tabii Eskişehir'de çok iyi M C'ler çıktı. Jack, Allame, Joker, <clears throat> İzmir tayfası. Başka kimler sen de biliyorsundur işte.
Zodiac. Ve hepsi birbirinden değişmeye başlıyor. Tabi burada farklılıklar ulaşmaya başlıyor. Mesela İzmir tarzı, İzmir'deki rapçilerin çoğu benim gördüğüm birazcık da eğlenceli. Bu işi Amerikan tarzı yapmaya çalışıyor yani. İşte Anıl Piyancı'nın Ayza'da yaptığı bir düeti vardı. O tarz işte. Da Grogi kafamızı yaplar falan. Daha rahat, daha işin ve eğlencesinde. Eskişehir daha sert. Çünkü Anadolu. Anadolu her zaman serttir. Anadolu her zaman aa, aa der böyle birazcık daha işin cık cıklısıdır. O yüzden daha sert, daha kırgın, daha kızgın, daha kendini bilmez falan. İstanbul birazcık daha benim gördüğüm underground kültür mesela Sansar. Tam underground tip. Benim aklıma gelen. Bunları söyledik. Büyük gruplar mesela var. P M C. P M C'nin rapi birazcık da o ağır başlı P M C'de var. Birazcık da işi profesyonel yapmaya çalışma var. İzmir'de Yeşilola var diyeceğim de şimdi Yeşilola dağılmış olabilir. Ama dur. Bakayım bakayım. Yeşilola dağıl, dağılmamıştır muhtemelen. Yeşilola var. Eskişehir'de Batarya vardı. Batarya Batarya artık hmm, azaldı. Tek Allame, Taki, Leşker kaldı. Benim bildiğim. Lider de gitti. Ki ben Batarya'yı çok severim. Ama öyle oldu. Necip Mahfuz var tabi aralarında, unuttum. Jok kendisi. Şimdi ismini unuttuğum bir stüdyo da yapıyor rap'i. Ha, bu arada hani bunu bu podcast'in yapma sebebime gelelim yavaş yavaş. Mesela seçimden önce şey gördüm işte. Türkçe Rap platformunun kendisine falan. Zeo'nun AK Parti'ye şarkı yapmasına kızmak. Ben yani açık söyleyeyim, Zeo'nun tarzını sevmiyorum. Çünkü bana uymuyor, bana gelmiyor. Ama yapabilir. Yani ona kızarak rap politik değildir falan. Hayır, rap politiktir. Mesela bu zenci bunu yaparken fuck you Amerika, fuck you bilmem ne diye yapıyordu. O yüzden kardeşim rap politiktir. Ha A K P'li olmuştu, bilmem ne olmuştu. Onun fikriyatına, onun aile hayatına ya da yaşayış tarzına kalmış. Onu sorgulayamazsın. Yani sen sağ yan kırk kurşun dinlerken hoşuna gidiyor. Belki AK Partili biri. Zeo'nun o şeyi neydi? Geliyor halk, geliyor halk, geliyor ak. Çok güzel bir şarkı bence. Beat çok güzel. Ki tek beğendiğim şarkısı da o. Şu ana kadar. O dinleyebilir yani. Niye dinlemez? Bu iş politiktir. Yapı isteyen istediğini söyleyebilir. Tam tersi de yanlış. Yani niye eleştiriyorsun, niye küfür ediyorsun demek de yanlış. Niye eleştirmiyor demek de yanlış. Adam eleştirmeyebilir ya. Onun kendi düşünce hayatı. Ona bir şey diyemezsin. Ona karışamazsın. Sonuçta herkesin hayatına kimse karışamaz. Bir de bu rapçilerin zırt pırt hepsi olması bile bazen canları sıkıldı mı çok kızdıkları sistemi, sistemin en büyük aygıtı olan <clears throat> Acun kanallarının, Acun'un kanalına çıkması, programa çıkması beni irite ediyor. Gerçi beni irite etmesi çoğunuzun umurunda değil ama yani hem fuck system, fuck system diyeceksin hem de Yeteneksiz Türkiye'de ya da O Ses Türkiye'de Yeteneksiz Türkiye'de iki tane aptal kanal, aptal program. Orada rapten anlamayan birkaç tane gerze ki Acun, ki Acun kendisi anlıyor. Acun'da bir şey yok. Acun dinliyormuş. Ama Acun dışında işte gerze rap sevdirmeye çalışacaksın falan. Bu bana gelmiyor ya. Yani reklam yapmak isteyen yapabilir o, orada, oradan ama şey gelmiyor yani o rapin inandırıcılığı bana kalmıyor. Tabii çıkmak isteyen yani çıkar çıkar tabii de. Rap birazcık da bence underground, biraz sokakta olmalı. Birazcık da internet üzerinde olmalı. Bana mesela bir E P daha bir E P parçası bana daha şey geliyor böyle. Sen söyle daha iyi geliyor çünkü bir E P yasal bir albümden daha candan geliyor bana. Yanlış olabilir belki, yanlış diyebilirsin. Bu kadar da konuştuklarım. Beni dinlediğiniz için sağ ol. Dinlediğiniz için sağ olun. Paylaşım yapmayı unutmayın. Dinlemeyi unutmayın. Kendi hayatımdan şunu diyeyim. Hip Hop Nedir iki gelecek. Gerçi dinleyenler var mı biri bilmiyorum ama Hip Hop Nedir iki gelecek. Uzakta bizim Krypton'la, Krypton'la X ile konuşacağım. Onları dinleyin. Kripto mutasyonu çok sağlam. Yani <laughs> o adam müthiş şarkı yapmış. Mutasyonu dinleyin. Abi belki linkini koyarım altına. Düşünüyorum. Bir de başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Doğayı sevin. Yeşili koruyun. Ayıyı öpün. Bla bla. Sonda tabii ki de tabii ki de kelimesi biraz fazla oldu ama şöyle söyleyeyim. Türkçe Rap'in yükselen yıldızı krallarından olacak bence. Müthiş gidiyor. Joker'in son çıkarttığı albümdeki Yaşamak Öldürür Part iki. İyi dinlemeler. Hadi bakalım.
Şimdi e, Mete kardeşim yakıt bitti değil mi kanka?
Çok yavşak oldu.
Ne aldın İki tane şey e, ekstra.
Battle yapalım kanka, battle olsun.
Evet.
Kötü
Gördüğünüz gibi Joker, Leşker, Asaki, Joker. Konya'ya bayağı yaklaştık. Yaklaşık yüz seksen kilometre falan kaldı. Bekle bizi Konya.
<laughs> Fotoğraf sandın değil mi? Selam öncelikle. Ben Joker. Cenazemi hepinize kısa bir verse okuyacağım. Sözleri Yazmak hiç kolay değilmiş eskiler hakkında. Ne varsa birikti bak hepsi şu an aklımda. Biraz da kirli hatıralar aslında, şimdi farkına varmak gerek. Hava karardığında bu aynı cadde aynı sokak lambasının altı. Yürürken hangi sahte yüzler bana baktı. Büyürken azaldık, sokaklar daraldı ve masaldan uyandık. Kuytu bir mezarlıkta elleri cebinde hayal kuran birkaç gençtik. Karanlığına gömüldü herkes bu eski şehrin. Kimse bu hikayenin sonunda demeyecek geçmişte ne olduysa oldu, boş ver haydi hepsi geçti. Çabalarsın bazen usanmadan, defalarca karalarsın kağıdı kimse uyanmadan. Canın yansa da susarsın, üzülürler duyarsalar. Bir hayal gerçek olur, birkaçı rüya sanarken dar gelir dünya sana, zaman acımaz asla be. Artık çok geç, ne yapsan da kahkahalar sahte. Biraz daha sabret, sonunda soğuk duvarlar eski bir hastane. Git haydi herkes gibi dönmem asla de. Yaşamak öldürse de fazla acımaz pek. Bu gece yalnızlık fondip ve acılar sek. Ne olur yani sesini biraz fazla açıversek. Boğulduk boğulacağımız kadar, yolumda engeller hep bir gün yorulacağımı sanar. Hepsi aynı kabusta tek başımayken taarruzdalar. Cam bir fanustayım, yalnızlığa maruz kalan ruhum ablukada. Hayal gücüm sanki çocukluğumun geçtiği bir avlu kadar. Şimdi tam buradan geriye doğru aynı nakarat ve bu hayal içinde düştüm yere havlu atarak. Yarıda kalan umutlar gibi hep kaçarak büyüdüm, yaşayarak gördüğüm rüya. Yarıda sönen sigaram gibi hep yaşamak öldürür, yaşamak öldürür dünya. Yarıda kalan umutlar gibi hep kaçarak büyüdüm, yaşayarak gördüğüm rüya. Yarıda sönen sigaram gibi hep yaşamak öldürür, yaşamak öldürür dünya.